Bugün 2000 kupa Colt gameplay yapıyoruz. Şu an yani hileli Brawl Stars'tayım. Bunun videosunu gelecek yakında. Tabi desteklersiniz bunu. Bunun gerçek Supercell'in oyunuyla ilgisi yok. Onu söyleyeyim önce. Şöyle hemen hiç olmayan bir map, bolluk ve kıtlık. Ha? Bolluk ve kıtlık diyor. Ha. Tamam <laughs> oldu şimdi. Ama çift gireceğim. Evet, 2000 kupada oynuyoruz. Ben bu koltuğu 10.000 yaparım. Ama yani çok zorlanırım da. Lan bolluk kıtlık diyor. Kaya savaşları map'i bu. Abi çok güzel ya şey. Challenger Colt bayağı hoşuma gidiyor. Dur bir ben şöyle bir açayım şurayı. Abi sen bok attım bu arada. Şu Challenger Colt çok güzel. Şunun atışlarına bak. Tabi bizde de para olsa ben alırdım bunu. 47 TL pahalı. <laughs> Abi yapamadım. Hayır, adam 200 canla kaçtı lan. Hem emojiler de bedava. <laughs> Yani tüm emojileri görebiliyorum. Korsan Colt'la oynayabiliyorum ama bu 27 Kasım'da güncellenmiş. Yani en güncel hali değil. Şimdiki güncelleme yok yani şu an. Şimdi güncelleme derken vardı ya böyle karanlık Lord Spike falan. Oğlum sen de ikide bir ölme lan. Ben yargı dağıtırdım da yük yok. 3 yükle ben 7 yüklü adama mı dalayım, ne yapayım? Eksi yemek de istemiyorum. Her yeri kontrol etmem lazım. Ama bayağı çok hoşuma gitti ama bu skin ya. Çok güzel. Bayağı hoşuma gitti. Lan bana biri geliyor. Allah'tan önceden fark ettim. 10 yükü var, şuna bak, bak lan. Hayır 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 hayır. 2 1 gel lan. Şu anda hala artıdayım da. Tamam güzel. Ultine basma şu an. Ultine basma şu an. <clears throat> İkinci olsak yeter ya. 95 küsur kupa alacağız. 30 yerine 95 alalım. Yani fazla kupa almasak ben hiç uğraşmazdım koltuğu 2000 kupa. Oy.
Üçüncü olduk. Neyse. 2000 kupada yani. Güzel rakipler geliyor. Hayra kim derseniz bu Eray. <laughs> Yani Eray şey. Arkadaşım Eray. Hayra'nın da gerçek adı Eray ya, oradan şey yapmayın. Adını da yanlış yazmışım. Hepsi büyük. Hayra. Ben de Sırlo yaptım. Elmasım olunca adımı Sırlo diye değiştireceğim. Miton biri diye biri var yanımda. Aa, keşke şeyi koltuğa alsaydım ya, korsanı. Bu bildiğin VS skin'i ya. Bu koltuğun şeyi. Aa, evet. Ortanın güvencesini alırsak yük de bayağı fazlalaşır yani bizde. Lan şu Mike'a, oha Mike'a bak be. Hay maşallah. Ama ben daha iyi Mike oynuyorum. Kıskanmıyorum gerçekten. Daha iyi oynuyorum ben. Koltuğu da çok iyi oynuyorum. Ben kıskanan biri değilimdir. Uzun süre sonra video çekiyoruz. Niye uzun süre? Bunu yapmaya çalıştım yani. Bunu yap. Av. Konuşamıyorum. Türkçem de kötü değil ama. <laughs> Git lan ona. Git. Salak. Ben GG'yim burada. Eksi mi yiyeceğiz? Boş yere eksi yemeyelim. Lan oğlum Allah aşkına yürü git ya. Ne sinir bir tipmişsin. Şu Nida. Dayı. Yanımdaki salak çıktı. 12 yük olmuşlar ama. Abi ayıp. Aa, evet. Daha 5 vardı. Eksi yedik. Güzel. Neyi güzel lan? Evet. Ama bak. Ha şurada RZM 64 diye biriyle vs attık. Hepsini de yendim tabii ki de. Yani bir iki tane yenmiş olabilirim yani. Ama gerçekten dur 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 oğlum, çıktım değil mi? Ya abi korsan koltuğu alacaktım ya. Gene mi Challenger? Arkadaşlar gerçek oğlum oynasana. Random girmekten nefret ediyorum ya. Adam oynamıyor. Salak. Tek hücreli canlıya bildiğin.
Abi bir vur. Yapma ya. Abi kaç. Lan dur dur dur. O gelmesin. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hemen bunu fark ettim. Korona olduğundan beri ben hiç hastalanmamışım. Yani korona mı yaradı desem kimse yaramadı, bana mı yarayacak? Hem güzel böyle yapalım. Piu piu piu. Atışları çok hoşuma gitti. Sin abi. Si git ya. Yani si git. Küfür etmeyek. Boş yere niye edelim? Si git. Abi ben alayım bunu. Tamam aldık, güzel. Bayağı iyi oynuyoruz bu arada. Tamam artık sırtımız yere değmez.
Ama iyileşenlerin sayısı hastaların sayısını geçmiyor.
Yapma. Leon. Si ol git.
7857 yeni vaka var, 7210 iyileşen var.
Neyine dalıyorsun? Neyine dalıyorsun? Kaçıyor bak bak. Oça bak. Seni ben bununla öldüreceğim lan.
İkincisi dün, bugün 1000, o da azaldı.
Neyse. Evet kapatalım videoyu. 2200 kupa yaptık koltuğumuzu. <laughs>
Ağır hasta sayısı.
Mesela ben şöyle bir şey alayım. Ekran görüntüsü alayım. Bunu başlık yaparım herhalde. Bay bayın.